Önce bir hatırlatmada bulunalım. Logaritma a tabanında b nasıl 10 tabanına çevriliyordu? Logaritma 10 tabanında b ve logaritma 10 tabanında a diye yazılarak. Bu hatırlatma yardımıyla pay kısmındaki ifadeyi 10 tabanına çevirelim. Logaritma 10 tabanında 5 bölü 10 tabanında 3. Paydaya geliyorum. Bunu da 10 tabanına çevireceğim. Logaritma 5 bölü logaritma 2 eksi logaritma 3 tabanında 6. Şunlar sadeleşecek. 1 bölü logaritma 3 bölü 1 bölü logaritma 2. Bunun sonucu logaritma 2 bölü logaritma 3 olur. Eksi logaritma 3 tabanında 6. Bu sefer de hatırlatmamızı sağdan sola doğru kullanalım. Dolayısıyla şunun yerine logaritma 3 tabanında 2 diyebiliriz. Eksi logaritma 3 tabanında 6. Ve yine biz biliyoruz ki logaritmaların farkını bölümün logaritması olarak yazabiliriz. Ortak tabanı yazdım. 2 bölü 6'nın logaritmasını alacağım. Yani 1 bölü 3'ün logaritmasını alacağım. 1 bölü 3 de 3 üzeri eksi 1 demek. Logaritması alınan sayının üssü başa çarpan olarak yazılabiliyordu. 3 tabanında 3 de 1 olduğuna göre aradığım sonuç eksi 1 çarpı 1'den eksi 1 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.